Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir et yemeği tarifiyle geldim uygulamalı olarak. Daha öncesinde eşime yapmıştım bu et yemeğini. Çok beğenmişti. Tabii ki ben de bir yerden gördüm ve bazı ufak eklemeler yaptım kendi usulümce. Bazı ufak değişiklikleri severim. Şu anda da bunu sizlerle paylaşmak istiyorum, bu güzel tarifi. Daha öncesinde biliyorsunuz pasta videosu yapmıştım, menemen videosu yapmıştım. Bir de şimdi güzel bir ana yemek videosu fena olmaz diye düşünüyorum. Malzemelerimiz burada arkadaşlar. Onları da size göstereyim. Burada mantarımız var. Tatlı sivri biberimiz var. Kapya biberimiz var. Kuşbaşı et, köri sosu, barbekü sosu, kekik, tuz, pul biberimiz var. En sonda taco ekmeği olmadığı için de mini lavaşlar buldum. Onu aldım. Bunu da güzel etle birlikte harmanlayıp daha sonrasında sunacağım. Ve fırında da şu anda fırında patatesimiz var. Fırında patates de yanına güzel bir şekilde olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi etimizi ocağa alıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık bir yarım saat et suyunu çekecek. O arada da ben malzemeleri doğrayacağım. Ondan sonraki süreçte de zaten geri kalan kısmında gene size anlatarak devam edeceğiz. Şimdi ben eti ocağa alayım isterseniz. Bu kadar ateş yeterli oluyor. Daha fazlasını açmaya gerek yok. Hatta çok azıcık daha bir kısayım. Bu kadar iyi. Arkadaşlar kuşbaşı et yarım kilo. Yarım kilo yeterli oluyor. Ve yeterince yani doyuracak kadar da çıkıyor. Şöyle yapalım. Şöyle muhakkak ayıralım böyle her birini. Tencereye yayılsın. Yani bu kadar et yeterli olacaktır arkadaşlar. İki kişi için tabii bu. Şimdi kapatıyoruz kapağını. Malzemeleri doğramaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi doğramaya geçiyoruz. Önce mantarlardan başlayacağım. Etimiz de zaten şu an ocakta. Yaklaşık bir yarım saat ocakta kalacak arkadaşlar. Doğrarken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü mantarlar böyle biraz da kayıyor dışı. Ve ben tabii profesyonel bir şef olmadığım için biraz risk var. O yüzden dikkatli doğramaya ve yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Evet, bugün de Ömer Şef'ten et yemeği. <laughs> Umarım bu ilk yaptığım kadar lezzetli olur. İlk yaptığım gibi güzel olur.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it.
Bu videoyu çektikten sonra, bittikten sonra hızlıca montajlayıp yayınlayacağım arkadaşlar. Fazla öyle bekletmeyeceğim.
We don't need them. So can we just slow?
Ondan sonra da bir çikolatalı pasta yapmayı düşünüyorum. Çikolatalı pasta videosu yapacağım. Yani sonuçta meyveli pasta yaptık. Çikolatalı yapmasak olmaz. Sonrasında da aklımda bir böyle meyveli gene ama öyle çok karışık meyveli olmayan farklı bir pasta tarifi var aklımda. Farklı dokunuşlarla farklı bir video yapacağım. Artık bunun tabii sonu yok. Baklavaya kadar gider. <laughs> Baklava tabii yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum. Yaparsak da artık nasıl olur onu da bilmiyorum. Baklavaya benzer mi? Çünkü o biraz el becerisi gerektiren bir iş. Sevgili eşim şu an evde olduğumuz için kameramanlık yapıyor. Evet arkadaşlar, mantarlarımızı doğradık. Gördüğünüz gibi ufak bir dağ tepesi oldu orada. Şimdi etimizi de ihmal etmeyelim. Şöyle bir karıştıralım. Zaten suyunu çektikten sonra malzemeleri içerisine yavaş yavaş ilave edeceğiz. Oh! Mis gibi. Gördüğünüz gibi bayağı bir sulanmış. Bunun suyunu çekmesini bekleyeceğiz sadece. Çektikten sonra diğer malzemeleri ilave etmeye hazır olacak. Evet, şimdi biberlerimizi doğramaya geçelim. En sevdiğim biberden başlıyorum. Kapya biberden. Bunu da yine bu şekilde şuradan başlayarak kesmeye devam edeceğiz. Olabildiğince ince ince.
Evet, biberlerimizi de buraya boşaltıyoruz. Evet, biberlerimizi de doğradık. Mantarlarımız da hazır. Şimdi bir gene bir karıştıralım etimizi arkadaşlar. Daha sonrasında biraz bekleyeceğiz suyunu çekmesini. Çünkü suyu çektikten sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz teker teker. Muhakkak böyle ara ara karıştırmakta fayda var. Biraz çekmeye başlamış zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Biraz suyunu çeksin. Bu arada ben gene bir fırından da patateslerin durumuna bakayım. Patatesleri de unutmamamız lazım. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu çekti. Yani çok azıcık bir su kaldı dibinde. Kalmadı hatta denilebilir. Yani suyunu çekti, bu noktaya gelmesi gerekiyor zaten. Şimdi mantarlarımızı koyacağız. Mantarların da kendi suyu olacağı için yine karıştırmaya devam edeceğiz mantarları koyduktan sonra. Mis. Harika. Ömer Şef et yemeği yapıyor. Allah! Yıkılıyordu Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, karıştırdım güzelce. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Bu gene şimdi birazdan su vermeye başlayacak. Bu şekilde gene biraz daha pişmesi gerekiyor. Yaklaşık bir 15-20 dakikada bu şekilde gözlemleyerek ve arada bir karıştırarak süreci devam ettireceğiz. Bekleyeceğiz mecburen. <laughs> Bu noktada yapacak başka bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi mantarlar suyunu verdi. Şöyle yavaş yavaş olmaya başlıyor yemeğimiz. Adım adım gidilen bir yemek bu. Böyle direkt malzemeleri tek seferde atıp yapmayacağımız, yani yapamayacağımız bir yemek. Ondan dolayı aşama aşama gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu yemekte soğan da oluyor. Ama şimdi Ezgi kendisi sırıtıyor. Soğan sevmediği için bu yemeğin içerisinde soğan koyma demişti bana. O yüzden de ben o soğanı çıkartmıştım. O yüzden malzemeler arasında soğanı eklememiştim. Ama şimdi bu pişerken derken arka planda böyle ikna çabaları falan. Çünkü ben çok seviyorum soğanı, sarımsağı özellikle. Bunun içerisinde soğan güzel gidiyor. Ben şimdi ikna ettim. Kendisi de arka <laughs> planda. Ezgi Hanım söyle istersen, soğanı sevmiyorsun, o yüzden koymadık.
Evet, soğanı sevmiyorum ama bu seferlik kabul ettik.
Evet, kendisi kabul etti. O yüzden soğanı da böyle arada hemen doğradım. Şunu da şöyle göstereyim. Yarım soğanın biraz fazlası yeterli olacaktır. Ama bu kırmızı soğan var. Ondan olması daha iyi. Ben de özellikle onu seviyorum. Şöyle doğradık. Burada şimdi bekliyor. Mantarla et iyice harmanlanıp pişme kıvamına geldikten sonra soğanı atacağım. Daha sonra soğanla biraz böyle kavuracağız. Ardından da diğer malzemeleri koyacağız arkadaşlar. Yemeğimiz suyunu çekti. Yani tamamen değil ama çoğunu çekti. Tam da bu aşamada soğanları ilave edebiliriz. Yani suyu bu noktaya geldiği zaman koyabiliriz. Şöyle. Çok az da göz kararı da yağ ilave edeceğim. Çok fazla değil, şöyle yeterli olacaktır. Gene bir karıştırıyoruz. Tencerenin her tarafına böyle yayalım eti ve malzemeyi. Her tarafı pişsin. Gene biraz daha pişmeye bırakıyoruz şu anda. Arkadaşlar <laughs> bir 5 dakika bekledim. Zaten soğan çabuk ölüyor. Bir 5 dakika bekledikten sonra kalan kapya biber ve tatlı sivri biberimizi içine ilave ediyoruz. Şöyle karıştırmaya devam. Böyle şu anda takip ederek ara ara karıştıracağız. Sabırsızlıkla bekliyorum pişmesini. Umarım güzel, lezzetli bir yemek çıkar. Aslında eminim çıkacağından da. Şimdi bu ikinci deneme. <laughs> O yüzden yani %100 diyemiyorum. Ama %80 harika olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yemeğin asıl tamamlayan kısmına geldik. Onu ekleyeceğiz şimdi içerisine. Bir çay kaşığı köri sosu kullanacağız. Burada sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzun içerisine bunu ilave koyuyoruz. İçerisinde bir karışım yapacağız. 2 tatlı kaşığı barbekü sosu. Bunu şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi baharat kısmına geçiyoruz. Barbekü ve köriyi içine ilave ettik. Biraz tuzlayacağız yemeğimizi. Pul biberimiz. Göz kararı atıyorum. O hani sizin tercihinize göre değişir. Daha fazla atmak isterseniz de atabilirsiniz. Ve dağ kekiğimiz. Ondan da şöyle. Şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, şimdi gene pişmeye bırakıyoruz. Bir 15 dakikada bu şekilde böyle pişecek. Burnuma gayet güzel kokular geliyor. Harika oldu diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir tadım yapacağız. Şöyle bir bakayım hangi kıvamda olmuş mu olmamış mı diye. Şöyle. Şimdi ufak bir de bir ekleme yapayım arkadaşlar. Burada ben bir çay kaşığı köri sosu koydum. 2 tatlı kaşığı da barbekü sosu koydum. Ama siz fazlasıyla köri sosunu çok seviyorsanız bunu 2 çay kaşığına çıkarabilirsiniz. Et yemeğinde barbekü sosunu çok fazla tercih ediyorsunuz et ve tavuk ürünlerinde. Bunu siz 3 veyahut da 4 tatlı kaşığına çıkarabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Hani yoğun bir barbekü tadı almak istiyorsanız ekleme ilave yapabilirsiniz tabi. Ben kendimize göre ayarladım. Ona göre ekleme yaptım. Tadına da bakalım şöyle bir.
Et iyi pişmiş. Gayet başarılı. Sadece şu an biraz tuzu eksik. Tuz biraz az geliyor. Biraz tuz ilave edeceğim. Ama onun dışında çok güzel pişmiş. Bir 10-15 dakikası var. 10-15 dakika sonra pamuk gibi olacak. Ben bir tuz ilave edeyim. Şimdi tost makinemizi açtım arkadaşlar. Lavaşlarımızı da buraya hazırladım. Şimdi lavaşlarımızı tost makinesine atacağım. Şöyle ısındı zaten. Şöyle bir bastıralım. Evet arkadaşlar, lavaşları attık tost makinesine. Çok fazla böyle tutmuyoruz. Böyle kıvrılacak kıvama gelene kadar dursa yeterli olacaktır. Yani şöyle duracak kadar durması yeterli bizim için. Sürekli bir de çevirmemiz gerekiyor bunları. Bir yandan da şu fırından patateslerimizi artık çıkartalım. Evet, sıcak kalsın diye orada tuttum. Hop. Buraya bırakıyoruz. Yemeğimizin de altını kapatabiliriz. Harika. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bunlar kapanacak kıvama geldi. Şimdi şöyle bir tabağımızı alalım. Fazla doldurmuyoruz. Şöyle. Şu şekilde şöyle. Yeni ekmekleri de hemen atıyorum hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Servis edilmeye hazır. Gayet harika oldu. Ömer Şef. Ömer Şef yapıyor bu işi. <laughs> Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yemeğimiz hazırlandı. Servis hazır duruma geldi. Bize afiyet olsun. Umarım sizler de videoyu izler, buradaki tariflere uyarak kendinize bu güzel bir yemeği yaparsınız. Bu tarz yemeklerin devamlarını ben getirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı ve bu güzel yemekle ilgili yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.